Aşk ve Umut dizimizin analizine hoş geldiniz. Yeni bölümde neler olacak tüm merak edilenler sizlerle analiz videomuzda. Feraye Alper'in yaşadığını öğrendi. Naciye'ye Alper'in yaşadığını söyleyecek ve Naciye bunun Alper ve Cavidan'ın ona kurdukları bir komple olduğunu anlayacak. Bundan sonra Naciye Cavidan'dan yaptıkları için intikamını almak isteyecek. Ama Bahar'ın eline geçen güçten sonra Bahar ve Naciye Cavidan için karşı karşıya gelecekler. Sıla Bahar ve Kuzey'i gördükten sonra tekrardan hayata küsüp kendi kabuğuna çekilecek. Levent Doktor Sıla'yı tekrar hayata döndürmek için elinden geleni yapacak. Levent bundan sonra Kuzey'in Sıla'yı üzmesine izin vermeyecek. Ege Feraye ve Gönül'ün Zeynep'ten ne gizlediklerini ve Zeynep'in babasının kim olduğunu araştıracak bir Bülent'in babası olduğunu öğrendiğinde büyük bir şok yaşayacak. Analizimiz bu kadardı. Videolarımı beğenmeyi ve gelecek videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.